Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde araçlar menüsünden değişken gezgini komutunu tanıtacağım. Bu komut bizim değişken komutunda yaptığımız bir ifademizi veya bir formülümüzü burada görmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Gördüğünüz gibi blok eşittir kırk milimetrede bir değişkenimiz var ve bu değişkene sağ tıklayıp sorgula dediğim zaman önüme bir pencere açılıyor. Bu pencerede bana bloğumun kırk milimetre olduğunu ve bu değerin nasıl, hangi formüllü olduğunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi mesafesinin nasıl olduğunu ya da mesafe şeklinde olduğunu belirleyebiliyoruz. Burada yine son değişikliklerin ne zaman olduğunu, ana unsurun kaç tane olduğunu görebiliyoruz. Devam dediğim zaman ise yine pencereme dönmüş oluyor. Bu komutta sadece yapmış olduğumuz ifadeleri, formüllerimizi görmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.